<laughs> Bizans hapishanesi burası. Sağ olun bre, sağ olun. Yettim Bizans.
İşte hazır. Evet, acaba unuttuğum bir şey var mı? Ah tabii ya. Koray mutlaka yaprak sarma yap demiştim. Evet, işte oldu. Hah, zaten geldiler. Hoş geldiniz.
Abiciğim nereden çıkartıyorsun Allah aşkına ya? Çocukların Gülay'a baktığı falan yoktu.
Ya bana mı anlatıyorsun ya? Bakıyorlardı işte.
Ee, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yaprak sarma. Patlıcan közleme.
Ay Koray çok ayıp ama.
Nesi ayıp hayatım? Nesi ayıp? Ben Selena yengemin yemeklerini yiyeceğim diye öğlenden beri bir şey yemedim. <laughs>
Ee, iyi yapmışsın canım. <laughs> Hoş geldiniz, hadi geçin. Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk Selena'cığım.
Hoş geldin sen de.
Hoş bulduk yengelerin en marifetlisi.
Ne oluyor lan?
Ay.
Biz bile o kadar öpmüyoruz. Allah Allah.
Otur Koraycığım. Sen de hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk da. Bu ne?
Ne ne?
Bu diyorum, üstündeki ne?
Ha, üstümdekiler mi? <laughs> Yeni aldım onları, nasıl?
Bu kıyafetle mi çıkacaksın insanların içine?
Ee, anlamadım. Ne diyorsun?
Şuna bak. Etek mi bu? Bikini yaparken bile daha çok kumaş kullanıyorlar.
Yani... Burak anlamadım.
Bu etek diyorum. Niye dizinin üstünde?
<laughs> Ciddi misin sen?
Ya bu bluza ne demeli? Hale bak. Çatal olduğu gibi meydanda.
<clears throat> Burak şaka yapıyorsun herhalde.
Şaka filan yapmıyorum. Gidip üstünü değiştiriyorsun. Sofradaki çataldan başka çatal görmeyeceğim. Hadi.
Eda, ne oldu ki şimdi bu çocuğa? Herhalde bir şeye canı sıkkın. Üf, neyse ben üstümü değiştireyim bari. Şu arkadaşlarımızın yanında rezil olmayalım. Ben geliyorum hemen.
Ya Kader Hanım, buraya oturmak istediğinizden emin misiniz? Bu arka sokaktaki çay ocağı da gayet güzeldi ya.
Ay, Alamet Bey, Boğaz'a kadar gelmişken çay ocağında mı içeceğiz çayı? Denize karşı oturmak varken.
Tabii ben oranın çayı daha güzel diye şey dedim. Neyse oturun, oturun buyurun. Bir dakika.
Alamet Bey.
Ay. Ulan cepte de on lira var ya. Allah verir de bir şey yemese yoksa iyice kepaze olacağız.
Efendim bir şey mi dediniz?
<laughs> Aa yok yok diyorum ki <laughs> manzara nefis ya İstanbul. Şuraya bak.
Ay ya değil mi? Tıpkı filmlerde göründüğü gibi.
Hoş geldiniz efendim. Bir şey arzu eder misiniz?
Sizde kumpir var mı?
Tabii efendim.
Ya bir de kumpir istiyor. İyice kepaze olacağız ya. Kader Hanım.
Efendim Alamet Bey.
Siz son zamanlarda biraz kilo mu aldınız?
Kilo mu aldım? Ciddi mi söylüyorsunuz?
Yanlış anlamayın, benim için her zaman zarifsiniz de. Sanki son zamanlarda biraz basen yaptınız ya.
Ya olabilir.
Kumpiriniz neli olsun efendim?
Yok ben kumpir almayacağım. Bir şey içeyim sadece.
Aa, yeseydiniz Kader Hanım bir şeyler.
Yok yok şimdi kumpir basen yapar.
İyi peki, siz bilirsiniz.
İçecek neler var?
Çay, kahve, meşrubat ne arzu edersiniz?
Bak hele. Çay ne kadar?
İki lira.
Güzel, demli iki lira. Sen madenden mi getiriyorsunuz?
Siz beni yanlış anladınız herhalde. Bardağı iki lira.
Oha, altın suyuna mı demliyorsunuz lan çayı?
Ne oldu Alamet Bey?
Yok bir şey yok. Ee, sen o zaman bir bardak çay getir. Sonra ben ne içeceğime karar verince söylerim. Haydi.
Peki efendim.
Ulan bir de yanlışlıkla bir şeyler yesek demek donla çıkacağız buradan, donla.
Ne oldu Alamet Bey?
Ah, şey diyorum. Bu deniz manzarası mı yoksa siz mi güzelsiniz karar veremedim. İstanbul kadar güzelsin Kader Hanım.
Ay Alamet Bey şımartıyorsunuz beni.
Az bile söylüyorum canım.
Hı? Bu senin saçlarını yıkadığın saçları simsiyah olacak.
Ay peki sen ne zaman saçlarını kızla boyayacaksın Kıvılcım?
Herkes yattıktan sonra yeni güne yeni saçlarım ve yeni aşkımla başlamak istiyorum.
Ay çok zekice.
Senin için her şey çok zekice zaten Dilara.
İrem ne kadar zekice konuşuyor değil mi?
Ay çok zekice evet.
Ama senin verdiğin tepki de çok zekice. Ay sizi gidi sizler, siz çok zekisiniz ya.
He, şu boya işi tamamdır. Al şunu Dilara. Koy yerine. Ya da dur ya, sen şimdi eline yüzüne bulaştırırsın.
E bu saç şampuanı değil mi ki?
Al İrem sucuğum sen hallet. Şimdi bu dengesiz işe emanet edilmez. Süs bitkisi.
Ay çok sağ ol.
Sen güzelliği Ozan benim kızıl saçlarıma tutulduğunda göreceksin. Bekle beni Ozan'ım. Kızıl saçlı masken seni senin elinden kurtarmaya geliyor. Canım benim ya. Ne yapıyorsun? Bırak.
Kader Hanım.
Efendim Alamet Bey.
Kader Hanım.
Sizi dinliyorum.
Kader Hanım.
Efendim.
Şey, e, yani diyorum ki size karşı çok yoğun duygular içerisinde olduğumu fark etmişsinizdir herhalde.
Ne gibi duygular?
Ne bileyim yani sizi bir insanın bir insanı sevdiği gibi, yani insanın insanı derken <laughs> sonuçta ben de insanım normal olarak da işte onu şey edeceğim ve onu Ya aramızda Zülfikar engeli de kalmadığına göre... Eğer, eğer siz de benden hoşlaşıyorsanız Kader Hanım...
Pardon. Bir şey ister misiniz?
Ya kardeşim iki dakika önce söyledim ya istemiyorum diye ya. Git başımızdan.
Ama yarım saattir oturuyorsunuz, bir şey içmediniz.
Ya içmediysem içmedim, sana ne be?
Söğüt gölgesi değil burası beyefendi. Her gelen bir çayla iki saat oturursa biz kiramızı nereden çıkaracağız?
Ya bana ne kardeşim, bana mı sordun burayı kiralarken? Sus ya. Kader Hanım, eğer siz de bana karşı bir takım kiralar ödemek iste... Kiralar mı? Ya kafamı karıştırın, kafamı karma çorman ettin ya. Kardeşim çekilsene. Belki mahrem bir şey konuşuyoruz lan.
Sipariş almadan gidemem efendim. Paranız yoksa niye oturuyorsunuz?
Bana bak, işte şimdi sınır aşıyorsun. Bana bak ahbap, yakarım canını. Bana bak, benim tepemin tasını attırıp bana bu müesseseyi satın aldırtma. Papyana bak.
Yapmayın Alamet Bey.
Lütfen siz karışmayın Kader Hanım, lütfen. Lan, senin maaşını ben kapıcıma bahşiş diye veriyorum. <laughs> Eğer bir şey içmeyecekseniz kalkın. Ay.
Alamet Bey zaten geç oldu, hadi kalkalım. Borcumuz ne kadar?
Bir dakika Kader Hanım, bir dakika. Ben dururken lütfen. Ne kadar lan borcumuz, tut yaprağı.
Bir hesaplayayım. Ee, iki liradan bir çay iki lira.
Bak bir de kinaye yapıyor bak. Bir de beni aşağılıyor, terbiyesiz. Mikrop. Al lan şu on lirayı, al. Üstü de kalsın.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın. A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.